Milli mücadelemizin simgesi otuz Ağustos'u yüzüncü yılda vatandaşlar Anıtkabir'de coşku ile kutluyor.
Mutluyuz, gururluyuz. Utanıyoruz. İnşallah daha onun bıraktığı yere gelebiliriz.
Daha sıkı mı sarılmamız gerekiyor Cumhuriyet'in değerlerine?
Ta- tabii ki bu umut veriyor bu kalabalık ama yine de utanıyoruz. Yani bu hale nasıl geldik diye.
Atatürk için her şeye değer. O, o unutulmaz. Yani hakkı ödeşilmez bir insan. Vatanımızı kurtaran, bizi bu hallere koyan. Başka ne söyleyebilirim? Çıkamadım yalnız. Çok üzgünüm. Tüm yarıya kadar geri döndüm. Üzgünüm. Daha önce hep gelirdim.
Mecliste düşmanı altı yedi günde atacağım deyip düşmanı beş günde atan Mustafa Kemal ve tüm kahraman silah arkadaşlarından Allah razı olsun. Yani ona yapamazsın diyenlere inatla başardı bunu. üç kere başkomutanlık yetkisini uzattılar. Sonuncusunda tüm muhaliflere inat kazandı bu zaferi. Bu zafer onun eseridir. Kimse ona alternatif lider çıkartmaya da çalışmasın lütfen.
Zeka, yani üstün insanlar var. Bir daha gelmeyecek olan.
Churchill'ın dediği gibi yüz yılda bir dahi gelirdi. Bu yüzyılda da o Türklere nasip oldu.
Aynen.
Başka bir söze gerek yok bence.
Hani anlatılamaz bir duygu. Hani herkesin yaşamasını, gelip görmesini, gelip bizzat görüp de yaşamasını isterim. Özellikle Anıtkabir'den sonra otuz Ağustos e, zaferinin yaşandığı Kocatepe, Afyonkarahisar Kocatepe'ye, Büyük Taarruz'un yaşandığı yere de gidip görmelerini isterim. Gördükçe insan nasıl bir duygu içinde olduğunu, nasıl bir savaşın içinden çıktığımızı, nasıl bir zafer kazandığımızı daha iyi anlıyor.
Çocukla geldiniz siz de.
Evet. Küçük yaşta görmelerini istedim.
Vallahi çok güzel bir duygu. Ben İstanbul Sarıyer'den geldim. Yaşım elli iki. Bu yaşıma kadar da kısmet olmamıştı. Bugün çok duygulandım. Herkesin uğraması gereken bir mekan. İçimiz coşkuyla doldu. Açıkçası duygulandık. Gelemeyenlere kısmet olsun, gelsin diyorum herkese.
Yani Anıtkabir'e bu kadar sevgi selinin olması bizim için gurur verici. Buradan tüm Türkiye'nin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Duygu seli yaşadık içeride. Bayağı bir kalabalık vardı. Gururluyuz. Atalarımızın bize bu toprakları emanet olarak bıraktı. Bu açıdan milli mücadele kahramanlarımızı, şehitlerimizi bir kez daha anmak istiyorum. Aynı zamanda Ulu Önderimiz Atatürk'ün açtığı yolda gençliğimizin hala bu yüz birinci yılda yürümesi bizim için paha biçilemez bir duygu olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden tekrardan atamızı ve aynı zamanda milli mücadeledeki kahramanlarımızın ruhlarına şad olsun diyorum.
Hem Atatürk'ümüz hem bütün gelmiş geçmiş şehitlerimiz için, hepsinin için ruhunu anıyoruz. Her zaman canlı tutmaya çalışıyoruz yeni gelen nesiller olarak. Güzel bir duygu. İnşallah hep baki kalır.
Çok duygulandık. Her sene geliyoruz. Eşimle beraber, çocuklarım da geliyor. Çok mutluyuz atanın kabrinde olmaktan, onu ziyaret etmekten çok mutluyuz. yüzüncü yılı da ayrıca çok özel bir yıl. İnşallah tekrar gelme kısmet olur seneye de.
Teşekkürler efendim. Sizden
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çocuklarımızı Atatürkçü olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu vatana, bu millete hayırlı evlatlar olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu güzel günleri tekrar kutlamayı nasip etsin Allah.
Heyecan verici bir duygu. Biz özellikle Adana'dan geliyoruz. Bizim ufak daha bu yaşta bile Mustafa Kemal Atatürk'e kebap koklatıp tekrar uyandırma peşinde. <laughs> Çok sevdi, çok heyecanlı. Çınar, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anıtkabir'e ilk kez mi geldin?
Evet.
Kim var burada?
Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Paşa, seviyor musun Atatürk'ü?
Evet.
O hayatta olsaydı ne söylerdin ona burada olsaydı?
Ee, iyi misin, ne yapıyorsun? Gel biraz oturalım derdim. Hayatta olsaydı.
Atamızı ziyarete geldik. Ruhlarını yad ettik. Dualarımızı evde yapmıştık zaten. Onurluyuz, gururluyuz. Buradan da herkese selamlarımızı iletiyoruz.
Bütün Türk milletinin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı gönülden kutluyorum. İyi ki bu vatanın çocuklarıyız. Vatan sevdalısıyız. Türkiye'ye selam olsun.
Milletimizin bayramı kutlu olsun. Atamızın manevi huzuruna geldik. Herkese selam ve saygılarımı sunuyorum.
Valla çok mutluyuz, gururluyuz. Bu bayramları her zaman yaşatacağız sonuna kadar. otuz Ağustos Zafer Bayramı Türk milletinin kutlu olsun. Çocukları getirdik. Atamızı ziyaret, bıraktıklarını hatırlatmak için.
Merhaba.
Seni tanıyalım, ismin nedir?
Uras.
Atatürk'ü biliyor musun?
Biliyorum.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz sana da.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz.